Evet kanalı izleyicileri, tekrar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ekşi mayalı ekmek yapımı videolarımıza devam ediyoruz. Yine harika bir ekmek yapacağız. Şekilde gördüğümüz gibi yaklaşık 45 cm boyunda büyük devasa bir ekmek yapacağız. Bakın görünüşüyle, şekliyle ve pişmesiyle mükemmel bir ekmek oldu. Bunu birlikte bugün yapacağız. Bununla ilgili hamur oranlarımızı kanalımızda mevcut. Ekşi mayalı ekmek nasıl yapılırla ilgili oynatma listemiz var. Tüm detaylar orada mevcut. Kanalımızda bulunan ve oynatma listemizde bulunan ekşi mayalı ekmek videolarımızdaki oranlara göre yoğurdum. Buzdolabında 2 gün beklettim. Bunu bekletirken koyduğum kap ise çok büyük olduğu için şu şekilde yaptım. 10 litrelik içme suyu bidonlarını ikiye kestim ve içine yerleştirdim. Hamurun şekil alması ve dolapta 2 gün beklemesi için kalıp olarak kullandım. Şimdi fazla sarsmadan ekşi mayalı ekmeğimizi kalıp olarak kullandığımız su kabından alıyoruz. Yavaş bir şekilde pişireceğimiz yağlı kağıdın üzerine güzel bir şekilde koyuyoruz. Bakın bu şekilde bezimizi hamurdan yavaş yavaş ayırıyoruz. Tabi ekmek çok uzun olduğu için fırına da sığmayacaktı. O yüzden ben bunu çapraz bir şekilde fırına koyacağım. Çünkü diğer türlü kabardığı zaman fırının kenarına yapışacak. Bu yüzden çaprazlama koydum. Yani köşegeni kullandım aslında. Fırının köşegen şeklinde kullanmaya çalıştım. Fazla olan yağlı kağıdımızı keselim, koparalım ve bizi rahatsız etmesin. Ve daha rahat gözlemleyelim ekmeğimizin piştiğini. Bu aşamada ekmeğimize nasıl şekil vereceksek o şekilde keseceğiz. Bizim kendi kesme aparatımız var. Bunu ben kendim tasarladım. Bu şekilde kesme uygun gördüm. İstediğiniz şekil verebilirsiniz. Ve harika bir kesme aparatı oldu. Bakın evdeki blender'dan yaptığım, blender'ın bıçağından yaptığım bir kesme aparatıydı bu. Üzerini unlayalım. Daha rahat kabarsın, daha güzel şekil olsun diye. Bu şekilde unladıktan sonra ekmeğimiz artık fırına verilmeye hazır. Daha önceden 240 derecede ısıttığımız fırınımıza ekmeğimizi bakın bu şekilde koyuyoruz. Ben herhangi bir kabın içerisine koymadım burada. Alttan da ısıyı alsın ve güzel bir şekilde pişsin diye. Bu aşamada ekmeğimizin görüntüsü bakın bu şekilde an be an size göstermeye çalıştım. Fırına koyduğum andan itibaren ikişer üçer dakikalık, beşer onar dakikalık aralarla bakın bu şekilde ekmeğimiz kabarıyor. Bu yaklaşık olarak 45-50 dakikada pişiyor. Siz içerisine 10-15 dakikada bir su püskürtebilirsiniz. İçerisinde nemli kalsın ve ekmeğimiz daha güzel kabarsın diye. Bakın ekmeğimizin görüntüsü muhteşem oldu ve çok güzel kabardı. Çok güzel kızardı. Fırından alıyoruz.
Ve temiz bir bezimizin içine koyuyoruz. Bakın ekmeğimizin görüntüsü bu şekilde oldu. Harika bir görüntü ve mis gibi bir koku var. Ancak bunu yaparsanız duyar ve hissedersiniz. Bakın büyüklüğü de çok güzel. Yaklaşık bir hafta boyunca çok rahat bir şekilde size yetebilir. Zaten doyurucu bir ekmek. Tam buğday unu da var içerisinde. Kanalımızda bakabilirsiniz bunun şeylerine, oranlarına. Bakın çok sıcak, tutamıyorum ekmeği. Ekmek biraz dinlensin diye üzerini kapatıyoruz ve 10-15 dakika dinlendiriyoruz ekmeğimizi. İsterseniz yarım saat, bir saatte dinlendirebilirsiniz. Dinlendirdikten sonra açıyoruz ve kesme işlemine geçiyoruz. Ekmek hala çok sıcak ve tutamıyorum. Elim yanıyor bakın. Ekmekten hala çıtır çıtır, kıtır kıtır sesler geliyor bakın. Mükemmel piştiğini gösterir bu da bize. Ekmeğimizi sıktığımızda bakın bu şekilde yumuşacık, içinden buhar çıkıyor. Gözenekleri güzel bir şekilde dağılmış, eşit olarak dağılmış ve ekmeğimiz harika bir şekilde pişmiş oldu. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.